Ne dersiniz, güzel bir maç çıkar mı ortaya? İnşallah çıkar. Çıkmazsa da canımız sağ olsun. Çıkarsa da fena olmaz yani. <laughs> O zaman ne yapıyoruz? İniyoruz aşağıya. Gidiyoruz efendim. 3, 5, 6, 7, 8, 9. Şu anlık sayabildim. 9 kişi. Bakalım burayı buradan sağa çıkabileceğiz mi? Umarım bir tek buradan tek canlı olarak ben çıkarım diye ümit ediyorum. İnşallah bakalım. Daha da ama bir şey söyleyeyim mi? Çok böyle pırpır oynayacağım yani. Tır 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 tır. Hiç böyle pusacağım, gideceğim. Böyle hiç tehlikeye atmayacağım kendimi. Saklanacağım. Saklana paklana, saklana paklana. Hadi bak. Ya PUBG'nin pompalına da kılısı var herhalde. Her yerde pompalı arkadaş. Git buraya farklı bir silah koy ya. Ayak sesi. Ayak sesi. Şu an oyuna kilitlendim. Oyuna konsantrasyonumu verdim bir saniye. Diğer evde. Diğer evde bana sıkıyor galiba. Pezevenk. Geliyorlar. Bence ben buradan kaçmam lazım. Nasıl ama? Geliyorlar. Bana mı deniyor? Şşş. Beni şu an nerede oldum? Yeter amına koyayım ya. Sokacağım. Ya
Sokarım amına koyayım. Sizden korkan sizin gibi olsun. Siktir, gelenler var, siktir.
bastım bastım basamadım yarayım. Dur birader be. Çok güzel. Bom. <laughs> Hadi. Bir kişi daha bekliyorum. Oo. Az kalsın bu odaya attığımı düşünsenize pompayı. Pompayı. Amına kodumu. Amına kodumunun seni var ya.
Dur bir saniye birader. Bunlar var ya. Bir bomba daha deneyecekler ve sonra buraya basacaklar. Hatta geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Aa, kalbimi çekti. <laughs> Şaka maka. Şaka maka var ya şuradan. <laughs> Sadece bu binadan 6 kill aldık bedavadan ya. Şaka gibi valla.